Haberim Var kanalından herkese merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Yunanistan Türkiye'yi vurma hazırlığında. Emekli havacı Korgeneral Erdoğan Karakuş, Yunanistan SİHA'ları ve İHA'ları vurmak için 20 tane T-6 uçağını silahlandırdı. 45 tane T-6 uçağı var. Bizim SİHA'ları vurmak için hazırlanıyorlar. T-6 uçakları SİHA ve İHA'lardan 3 kat daha fazla hıza sahip. Radar tespit edecek, T-6 gelip vuracak dedi. Emekli Hava Korgeneral, keşke bu kadar basit olsa. Ben de istemez miyim? İki tane füze tak ve kullan. Ama öyle olmuyor. Öncelikle seni düşürmeye gelen bir uçak gibi manevra yapman lazım. 150 kilometreyle giden bir SİHA, 1500 kilometre hızla gelen bir savaş uçağı karşısında nasıl manevra yapacak ifadelerini kullandı. SİHA'lara yeni radar ve füze yüklenmesi halinde ağırlığı artacağı için buna uygun bir motor ve daha fazla yakıt yüklemesinin gerekeceğini belirten Karakuş, her şeyi yüklerseniz bu sefer uzun sürede havada kalamaz. Havada kalış süresi 2-3 saate düşer. Bu da asıl iş olan keşif ve gözlem yapılmasını engeller. SİHA'yı ağırlaştırırsan daha da işe yaramaz hale sokarsın diye konuştu. Karakuş ayrıca Yunanistan SİHA'ları ve İHA'ları vurmak için 20 tane T-6 uçağını silahlandırdı. 45 tane T-6 uçağı var. Bizim SİHA'ları vurmak için hazırlanıyorlar bir yerde. T-6 uçakları SİHA ve İHA'lardan 3 kat daha fazla hıza sahip. Radar tespit edebilecek T-6 gelip vuracak iddiasında bulundu. S-400'lerin ikinci paketlerinin alınmasının Yunanistan'a karşı hava üstünlüğünü korumak amacıyla olduğunu öne süren Karakuş, buna karşın Türkiye'nin uçak eksikliği olduğu iddialarına katılmadığını belirtti ve şu iddiada bulundu. Türkiye şimdiye kadar F-35 uçaklarını halledebilir miyim diyen Biden'ın gelişini bekledi. Her şey istediği gibi gitmedi. Şimdi ise AB ülkelerinden Typhoon uçaklarını alıp takviye edecek dedi.